Özellikle göz alıcı renklerde olan draje çikolata ve şekerleri birçoğumuz severek tüketiriz. Değişik renklerdeki bu drajelerin nasıl renklendirildiğini ve nasıl parlak görünüme kavuşturulduğunu biliyor musunuz? Şimdiden söyleyelim. Bu videoyu izlediğinize pişman olabilirsiniz. Drajelerdeki bu renklerden en yaygını olan kırmızı, cochineal isimli bir böceğin iskeletinin ezilmesiyle elde edilir. İşte şu an ekranda gördüğünüz bu böcek cochineal böceğidir. Ve bu da koşinilin içerisindeki renk. Cochineal böceğinin iskeleti ezilip bir takım işlemlere tabi olduktan sonra karminik asit olarak adlandırılır. Karminik asit yani elde edilen gıda boyamız artık kırmızıya boyanması gereken her türlü meyve aromalı abur cuburlarda ve rujlarda kullanılmaya hazırdır. Ben kırmızı renkli abur cubur yemiyorum zaten diyorsanız bir saniye. Sizi parlak gıdaların kahramanı ile tanıştıralım. Şellak. Şellak böceğinden elde edilen ve hem kozmetikte hem de gıdada kullanılan bu madde böceğin ismiyle aynı olarak yani şellak diye geçiyor. Aynı ismi taşıyan böceğin yani şellağın salgısından elde edilen bu madde dış yüzeyi parlak birçok yiyeceklerde ve ojelerde kullanılmakta. Bu videodaki bilgileri faydalı buluyorsanız şimdi sevdiklerinizle ve çevrenizle paylaşın. Hepimiz biliyoruz ki bilgi paylaştıkça daha değerlidir.